Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sniper Elite Vol 2 başlıyoruz. New Game deyip baştan başlayalım. Evet. Allah. Oyun güzel bir şeye benziyor zaten. Ne zaten çok oynadım, bitirdim. Bir oyunla video çekmek istedim. O yüzden bu oyunu tercih ettim ben de. Şuralara bir bakalım. Bulabilirsem Modern Warfare 3 çekmeyi düşünüyorum, Call of Duty. Bulamazsam da artık bilemiyorum. İnşallah bulurum. Neyse. Girelim içeriye. Burada trip mine kullanıyorduk galiba. Bir şuraya. Bir de şuraya. Şimdi çömel. Eline taşı al. Şuraya git. Nasıl görmedi? Kör herhalde bu adam. Görmesi lazımdı yani orada beni. Neyse, benim için daha iyi oldu. Şuraya gidelim. Tamamdır. Şuraya Q diyelim. A diyelim. 3 diyelim. Welcome to cehennem diyelim. Ne diyor? Landmine diyor. F koyalım. Zıpla. Geç şuraya. Şimdi Botunu da beğenmedim. Bot değil, çizme de gerçi o. Aa, gözünün orayı nasıl çizmiş bu salak. Şimdi bu adamın sigarasını yakalım bakalım. Bu silahı da Wolf Team'deki Zaitsev silahına çok benzetiyorum. Nedense. Şimdi biraz konuşsunlar da. Şimdi yaklaş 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 yaklaş. İndir kafayı. Biri gitti, biri kaldı. Lan. Yaptığımız büyük bir salaklıktı yani. Geç şuraya yine. Neyse onu aldık. Bu sefer onu tek hamlede aldık. Şuradan üçüncü silah alalım da. Veldo attı galiba bunun adı. Susturuculu bir şey bu ya. Cebine gidiyorsun, tamam mı? Sonra ayağa kalkıyorsun, basıyoruz. Bas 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 bas.
Evet, tekrardan geldik. Yani kendi kendime kusurum olmadığından dolayı böyle hatalar oluyor bazen. Bu bölümü geçip videoyu bitireceğim zaten. Ve geçtik. Arkadaşlar, bu videonun seri olmasını istiyorsanız like atmanız yeterli. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Ayrıca premium istiyorsanız premium çekilişine katılmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bye bye.